Vaiz olduğumuz için gittiğimiz camilerde bazen cemaatimizden, bazen cami görevlisi hocalarımızdan hep duyduğumuz bir şey var. Hocam cemaatimiz azaldı diyorlar. Niye? Cemaat vefat ediyor. Allah rahmet eylesin vefat eden cemaatimize, tüm Müslüman kardeşlerimize gani gani rahmet eylesin. Ama yeri dolmuyor. Niye? Çünkü hali hayatındayken cemaatimiz çoluk çocuğunu getirmiyor. Alışmıyor çoluk çocuk bu camiye. Ayaklar kesiliyor. Muhterem Müslümanlar, istirham ediyorum. Camilerimizi genç kardeşlerimizle, yavrularımızla şenlendirelim. Bu bizim sorumluluğumuz. Bu bizim sorumluluğumuz. Burada zorluk çekebiliriz. Sıkıntı çekebiliriz. Ama bu dünya imtihan dünyası. Allah Teala bunu bize soracak. Yavrularımız da diyecek ki niye bizi alıştırmadınız? Niye bize Allah'ı tanıtmadınız? Niye peygamberi tanıtmadınız? Caminin önemini niye anlatmadınız? Diyecekler. Nasıl onları okula götürüyorsak, nasıl sınavlara koşturuyorsak, nasıl bir takım sportif aktivitelere götürüyorsak buraya da getireceğiz. Yazın tatile götürdüğümüz gibi buraya da alıştıracağız. Allah Teala